Kentin çarklarından merhaba.
Merhaba. Bu hafta Karadeniz'in doğusunda Hamsi'nin başkenti Trabzon'dayız.
otuz milyondan fazla fındık ağacı ile fındık üretiminin önemli olduğu bu şehirde tarımın yanı sıra hayvancılık ve balıkçılık da önemlidir.
Mısır ekmeği, fasulye kavurması ve mıhlama gibi dünyaca tanınmış yemeklerin yanı sıra Trabzon bölgenin en önemli kentidir.
Önemli konu ve konukların olduğu Kentin Çarkları Trabzon başlıyor.
Trabzon Belediye Başkanı Orhan Fevzi Gümrükçüoğlu ile birlikteyiz. Başkanım hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun başkanım. Ee, başkanım göreve geldiğinizden bu yana e, Trabzon'da değişimler deva- sürekli devam ediyor. Bize biraz yaptığınız projelerden, gerçekleştirdiğiniz projelerden ve e, seçim sürecinde de altmış bir proje, mega proje olarak e, bunların, bunlarda nasıl aşamalardasınız? Onlardan bahseder misiniz?
Trabzon'un yirmi beş yıllık sorunu olan seyyar problemi ortadan kaldırıldı. Bu Türkiye'de adeta bir ilk olarak seyyar vatandaşlarımızla zabıtamızın bile en küçük bir kavgasının cereyan etmediği bir çözümle halledildi. Yine vaatlerimizden Trabzon'da yirmi yıldır toplu taşıma aracı olarak büyük otobüsler alınmamıştı. Bunlardan birinci yılımızda on, ikinci yılımızda on olmak üzere yeni otobüslerimizle halkımızı buluşturduk. Araç gereç olarak Trabzon'da yine yirmi yıldır belediyenin araç parkında yeni herhangi bir yatırım yoktu. altmış sekiz tane hizmet araç ve gereci için dozerinden silindirine, greyderinden çekicisine kadar araçlarla belediyemizin hizmetlerini donattık. Ve yine vaatlerimizden biz dev bir vaat olarak Akyazı projesini gerçekleştireceğimizi, sporun Türkiye başkentlerinden birisi olan Trabzon'a kazandıracağımızı ifade etmiş idik. Burada Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çok büyük desteği ve tensibi ile birlikte biz spordan sorumlu o zamanki Devlet Bakanımız Sayın Faruk Nafiz Özak'ın ve TOKİ Başkanımız olan şimdiki Sayın Çevre Şehircilik Bakanımız Erdoğan Bayraktar'ın ve şu anda da yine Gençlik Spor Bakanımız olan Sayın Suat Kılıç'ın çok önemli destekleriyle bu projeyi başlatabildik.
TOKİ ile birlikte yaptığımız imar planı ve düzenlemeleri sonrasında TOKİ oranın dolgu ihalesini gerçekleştirdi. Şu anda büyük bir süratle devam ediyor ve iki bin on ikinin altıncı ayı sonrasında dolgunun bitmesiyle birlikte Trabzon, Türkiye futbolunun en önemli temsilcilerinden birisi olarak Trabzonspor'una kırk bin kişilik UEFA standartlarında bir stadın yatırımını, temelinin atılmasını gerçekleştirmiş olacak. Bu arada dev projelerden birisi olarak Trabzon'umuzu bir Trabzon daha yapacak olan on dokuz buçuk kilometrelik mesafesiyle Kanuni Bulvarı'nın projesini Karayolları Genel Müdürlüğümüzle birlikte gerçekleştirip yapım ihalesini Ahi Evren Hastanemizden doğuya doğru olmak üzere bin iki yüz metrelik mesafesinin ihalesiyle yaptık. Şu anda o yapım sürerken bu yol üç tünel üç viyadükle birlikte Trabzon'un bir inci gerdanlığı olarak önümüzdeki beş yıl içinde bitirilmiş olacaktır. Bu Trabzon'da en önem verdiğimiz projelerden birisiydi. Önemli bir nüfusa hizmet etmekte olan, şu anda elli bin ila yüz bin insanımızın yararlanmakta olduğu Erdoğdu yolunu gidiş geliş haline sokabilmek için gerekli imar düzenlemelerini, on sekiz uygulamalarını yaptıktan sonra karayollarımızla birlikte oranın yatırımını ve ihalesini gerçekleştirip yıkımlarına başlamış bulunmaktayız. Böylece Trabzon'u e, kuzey-güney istikametinde Erdoğdu yolu ve şu anda proje ve yapım ihalesini tamamlamış olduğumuz Uğurlu Karşıyaka yolu ve yine doğu-batı istikametiyle söylediğim Kanuni Bulvarı ile buluşturmak, Trabzon'a gerçekten bir çağ atlatmak için attığımız büyük adımlar idiler.
Trabzon Belediyesi büyük şehir olma yolunda hızla ilerliyor ve Türkiye'de birkaç ilde bulunan modern asfalt plantini hizmete açtınız. Bize biraz bunlardan bahseder misiniz?
Memnuniyetle. Bizim tabii ki bugüne kadar hizmet eden asfalt plentimiz de vardı ama yeni hizmete soktuğumuz asfalt plenti teknolojisiyle, üretim kapasitesiyle Trabzon'un belediye hudutlarının tümüne hizmet edebildiği gibi büyük şehire hazırlanmakta olan Trabzon için ilçelere ve belde belediyelerine de hizmet götürecek kapasitede. Saatte iki yüz kırk ton asfalt üretebilen bu tesisimiz bir aylık üretimiyle bizim bütün bir yılda sermiş olduğumuz asfaltı üretebilecek kapasitede. Ve aynı zamanda da enerji yönünden en ekonomik, çevre duyarlılığı yönünden de çevre kirliliğine hiç meydan vermeyecek özelliklere sahip.
Tabii bunun dışında bir de yeni başlayan projelerinizden biri de mikro kredi kampanyası.
Evet.
E, Meyvelerini de yavaş yavaş vermeye başladı.
Evet.
Yani bu projeden kimler faydalanabiliyor, nasıl faydalanabiliyor, yani bunun avantajları neler? Bize biraz bunlardan bahseder misiniz?
Çok teşekkür ederim. Mikro, mikro kredi projesinin öncesinde daha çok ev hanımları, daha çok bayan kardeşlerimizin e, itibar ettiği biz meslek edindirme kurslarını gerçekleştirdik. Bu meslek edindirme kurslarında telkarisinden sanat resimlerine kadar, örgüsünden e, bunun yanında bir e, şöyle diyelim bir günlük hayatta kullanılan malzemelere kadar yürüttüğümüz kurslarda edindikleri sertifikalarla kendi hayatlarını idame ettirmek ve aile bütçelerine katkıda bulunmak istiyorlardı. İşte mikro krediyi bu devrede daha önce mesleği olanlar için de veya bu kurslardan meslek edinenler için de devreye soktuk. Bu devreye sokmada İsrafı Önleme Vakfı'nın bir şubesini gerçekleştirdik. Valiliğimizin, Sayın Doktor Recep Kızılcık Valimizin de büyük destekleri ile İl Özel İdaresi ile birlikte yürüttüğümüz bu projede biz yerini temin edip ve İsrafı Önleme Vakfı'nın şubesini açıp kurslarda meslek edinmiş olan hanım kardeşlerimiz veya hiç mesleği olmayanlar da dahil olmak üzere tümünün müracaat edebileceği bir finansman oluşturduk. Bu finansmanda herhangi bir hanım yedi yüz bin liraya kadar, eski rakamla söylüyorum yedi yüz milyona kadar bir para elde edebiliyor. Bu parayı ürettiklerine kullanabiliyor. Ürettiklerini satabilmesi için sosyal sorumluluk çerçevesinde çeşitli alışveriş merkezlerinden veya belediyemizin imkanlarıyla tespit edilen yerlerden bu ürünlerin satmalarını temin edebildik. Onların bazıları o kadar güzel bu işi geliştirebildi ki şu anda vergi mükellefi olabildiler. Hatta yanlarında bir iki kişi çalıştırabilir oldular. Bunları görmek bizim için mutlulukların en büyüğü idi. Bu şekildeki çalışmalarımızla biz şu anda yedi yüz on kişiye bunu başlatalı aşağı yukarı bir yıl ancak oldu, bir, bir buçuk yıl kadar. yedi yüz on kişiye yedi yüz doksan milyar liralık kredi dağıttık. Onlar ürettikleriyle ve sattıklarıyla bu kredileri geri ödediler. Geri ödeyen yeni kredi talep ettiğinde mutlaka temin ettik. Veya eğer bir iş yeri açabilecek noktaya ulaşmışlarsa onlara ilk başta bir milyar bir kredi temin ettik. O krediyi de geri ödediklerinde yenilerini vermek yolu ile şu anda Trabzon'da hanımların kendi ailelerini geçirimi, geçindirebilecek noktalara doğru gitmesini her zaman destekledik. Desteklemeye de devam edeceğiz.
Ellerinize sağlık. Başkanım, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.